Günaydın. Bakın pasajımızda bugün gün var. İrem, Nalan, annem, Gül abla, Seçil Toş. Seçil Toş, bak sana çok mesajlar geliyor ama.
Evet. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Düşünceleriniz gibisiniz siz de. Sağ olun. Öpüyorum hepinizi.
O da sizleri çok seviyor ama. Hemen yorumlara bakıyor.
Yorgunum, çok modum düşük. Kusura bakmayın ama.
Biraz mutsuz ama biraz sonra kendine gelir.
Yok yok, valla çok yorgun hissediyorum.
Kahve yaptım şimdi, kahve içtik. Annem de sütlaç getirmiş. Nalan sütlaç yiyor. İrem Toş dükkanına götürecek. İrem, dükkanı açma evreni merak ediyorlar.
Neyi merak ediyorlar?
Dükkanını nasıl açtın, nasıl neler yaşadın diye bir ara onu anlat bize. Nasıl adımlar ilerledin diye.
Soruları bir ara soru cevap yapalım sen.
Tamam, soru cevap yapalım. Böyle Gül abla bugün mercimek köftesi yapmış. Annem sütlaç. Burada böyle gün var. Bakın çantama.
Bu metal ama.
Anne çantamı gösterir misin?
Kapağı metal işte.
Evet.
Altı cam mı?
Büzülecek ağız. Böyle bir büzer misin torba gibi?
Çok beğenen olursa yaparım hediye.
Allah, bütün yorumlarda şimdi ben de istiyorum yazın. Bakalım ne yapacak.
Vallahi bu yazın sırasında yaparım.
Çok sevdim ben bunu diyor ve yapacağım senin takipçilerine de diyor. Burada da Samişko.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sen ne yapıyorsun bakalım?
Ne yapsın? Garip ne yapsın? Garip çalışıyor.
Ay garip, ay garip görmesem garip diyeceğim. Tamir mi yapıyorsun?
Hı hı. Tamirler var. Orada da var.
Ay size dün çekmiştim ama değil mi? Küpelerimi taktım, bak göstereyim. Bakın küpelerime. Çok güzeller değil mi? Ay böyle sanki hani aşk yaşıyorum derler ya, aynen böyle kolyesiyle, küpesiyle. Çok beğenerek takıyorum. Çok güzel. Bugün ablam Bodrum Gümüşlük pazarında. Sizlerden mesaj gelmişti. Fatma abla da Bodrum'a gittiğimde çeksin diye. Bana böyle görüntüler yollamış. Bu vloguma onları da ekleyeceğim. Ay harika bir pazarı var. Çok güzel bir tunik, beyaz bir tunik almış bana. Bir beyaz elbise almış. İki tane de kırlent almış karavana. Böyle balıklı ve mercanlı, çok güzeller. Onları da geldiğinde gösteririm yine size. Ben ama sürekli küpelerimi gösteresim var. Neyse ortaya gidiyorum şimdi. Orada kalabalığı sohbet ediyoruz. Arada sizlere de çekerim. Ay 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 Gül abla ellerine sağlık.
Afiyet olsun bir tanem ya.
Ayran aldık yanına. Şimdi mercimek köftesi ziyafeti var.
Ellerine sağlık.
Annem de hala örüyor.
Çıktık, bugün erken kapattık dükkanı. Saat 6'ya 10 vardı sanırım. Otoparktaydık. Şimdi Akmeşe'ye gidiyoruz. Oradan kumsalı alacağız. Bugün annem de bizimleydi zaten biliyorsunuz. Sonra kumsalı alıp karavanı bağlayıp Poyrazlar kamp alanına gideceğiz. Vlogumu orada devam edeceğim inşallah. Bu akşam da dünkü vlogumu yayınlayacağım. Umarım bir sıkıntı olmadan şu bugünkü vlogumu da yayınlarım. Bu arada kanalımdaki sıkıntı sanırım biraz biraz daha düzelmeye başladı. Abone sayımdaki fark belli olmaya başladı. İzlenme bir tık daha yükseldi. Neyse şimdi gidelim. Karavanı bağlayalım. Oradan kamp alanında görüşürüz inşallah. Tamamdır. Son hazırlıklarımız da tamam. Ben zaten dün akşamdan karavana ne gerekiyorsa hazırlamıştım. Kumsal arabaya bindi. Şimdi annemi bekliyoruz. Çıkacağız. Hadi bismillah. Ya ben boncuğumu bırakır mıyım? Anneciğim de geliyor bizimle. Gül topluyor şimdi orada karavanda masamıza koymak için. Anne onlardan istemiyorum. Hep pembe istiyordum şu yukarıdakilerden. Makasla al. Bir tanesini kes o zaman. Makası evde unutmuş. Öbür çantada unutmuş.
Böyle olabilir mi?
Olur olur. Çok güzel. Bak şöyle dolu dolu bir dallar var. Mesela şu, şu. Bak şu. Hadi şimdi gidelim. Sami çalıştırmış bile. Geldik şimdi Sami karavanı yerleştiriyor buradaki görevliyle. Bayağı kalabalık karavan kampı. Kurbağa seslerini duyuyor musunuz? Ama şu karşı Milli Park alanının içinde bir restoran var. Orada sanırım bir düğün var. Birkaç saat. 9'a kadar zaten dayanacağız o düğün sesine. Bu şekilde şey var, çardağı. Kumsalcığım burasını çeksene. Yerleştik sayılır artık. Şimdi masanın üzerine dışarıya bir şeyler daha götüreceğim. Örtüyü biraz daha ileri almam lazım. Böyle hemen karavanımızın önünde çardağımız var bize ait.
Örgüsünü örüyor. Benim ikinci çantama başladı. Diğeri bitti, yarın dikeceğim. Nasipse buraya saplarını aldım. Size de gösteririm. Yemeğimizi yedik. Şimdi böyle çayımızı içeride demledim ben. Sonra bu küçük tüpü Yunanistan'dan almıştım. Onun üstüne koyduk. Böyle oturduk Sami ile. Kumsal içeride test çözüyor. Annem örgüsünü örüyor. Biz de böyle keyif yapıyoruz. Karavanda çaylar Sami'den.
Evde de benden.
Hayır, evde benden. Hayır, kamp alanında böyle bayanlar azıcık dinlenir. Öyle değil mi? Baksanıza kurbağa sesleri çok huzurlu. Ay, düğün bitti. Çok kısa sürdü ama.
Bu annemin. Verir misin?
Tamam, götürürüm. Ben götürürüm onu, sen bırak. Sen şekerini al. Göstereyim size. Baksanıza çok tatlı.
Hava biraz yağmurlu gösteriyordu. Arkadaş gelmek istemedi başta.
Ya ama benim haberim yoktu. Benim haberim olarak ayırtırsaydık ben kesin hava durumuna bakardım.
Hava durumu.
Sen hiç hava durumuna bakmadan ayırtırmışsın. Sonra bugünle yarın,
Ben bazen her şey spontane gelişmesi gerekiyor.
evet. Sonra bugünle yarın yağışlı dedi. Ha, kumsal Nescafe istiyor. Bugünle yarın yağışlı dedi. Sonra İzmit'te hiç yağmur yağmadı.
Köyde vardı.
Köyde yağmış, Akmiş'te yağmış.
Burada Yağıl'da vardı gelirken.
Burada yağdı mı acaba?
Yağmış.
Biz geldik hiçbir şey yok. Maşallah hava süper. Ama yağsa da ben seviyorum.
O da benim kısmetim.
Seviyorum ama yine de. Ama tabii tercih eder miyim? Hayır, yağışlı bir haftayı tercih ederdim. Bu arada
Yağışlı bir haftayı tercih ederdim. Etmezdim.
yağışsız bir haftayı tercih ederdim. Bu arada burada şey yapabiliyorsunuz. Geldiğinizde karavan kiralayabiliyorsunuz. Yani burada buranın sahiplerinin
Burada karavanlar var.
karavanları var. Yani kiralanabiliyor ve çok güzel karavanlar. Böyle birileri olmasa şu taraftaki kapalı mesela. Yan tarafta yemek yiyorlar. Gösterebilirim. Karavan kiralayabiliyorsunuz. Sonra çadırınızla gelebiliyorsunuz. Çadıra da elektrik, su alabiliyorsun değil mi?
Tabii ki.
Hepsinde var yani. Her çadıra da elektrik su veriliyor.
Her yer.
Yine böyle çardak veriliyor. Ondan sonra bir de sitesine girerseniz Poyrazlar Karavan Camping diye Avrupa standartlarındaki tek karavan kampıymış Türkiye'de. Bilmiyorum, ben çok fazla karavan kampına gitmedim. Ama burayı çok beğendim. Çok temiz. Bir de şeyler var. Böyle paletlerden yükseltmişler. Nasıl bir şey onu anlatsana sen, onu anlatamıyorum ben ya.
Onu
Seçil'e de anlattım, anlatamadım.
yani görmedim ama böyle paletten balkon yapmışlar yukarıda.
Yani yüksek böyle yerden bayağı yüksek, masadan yüksek düşünün.
Balkonun üstü. Yani şurası göl. Mesela bu buraya buradan dışarıya doğru çıkıntı vermiş balkon bu.
Ha, gölün kenarına.
Onun üstüne çadır kuruyorsunuz. Hani gölün üstündeymiş orası.
Hayır, kurmuyoruz. Sen görmedin mi onu?
Yok, görmedim.
Ha, ben anlatayım onu. Böyle yüksek, masadan daha yüksek bir şey düşünün. Tahta yükselti düşünün böyle. Balkon gibi böyle bir yer. Onun üzerine kendilerinin özel çadırları var böyle. 2 kişilik. Ama böyle çadır da değil, böyle bir daha güzel. Yani sitesine girerseniz görürsünüz. Hatta böyle uyandığınızda çadırın önünü açtığınızda böyle göl manzaranız oluyor. Onları da kiralayabiliyorsunuz. Onun internet sitesinde şey yazıyordu. 100 TL diyordu. İki kişi onlarda kalmıyor. Yan yana böyle. Çok şık ama çok güzel. Onlar da keyifli olur. Karavanla gelmek de iki kişi ne kadardı?
125.
125. Biz önce Sami'yle tek gelecektik. Sonra annemle Kumsal'ı da istedik. Onlar da geldi. Kumsallardan da 25-25 aldı. Yani annemle Kumsal'dan da ek olarak 50 lira aldı. 175 TL gecesi kalıyoruz. Şu an 4 kişi. Karavan fiyatı bu. Ama çadır fiyatı daha uygundur tabii.
Ama şey var, nasıl diyeyim, çadırla bile gelse banyo, tuvalet, mutfak hepsi var.
Hepsi var. Hepsi var.
Yani
Marketi var. Hatta biraz sonra gideceğiz çekirdek almaya. Şurada bizim geldiğimizde bu kadar aktif değildi marketi, değil mi? Restoran gibi bir şey de var sanki, kafe gibi.
var var.
Onları da size gösteririm eğer kalabalık olmazsa. Çekerim yani. Neyse çok konuştum, ben şimdi çayımı içeyim. Bak 4 dakikadır konuşuyoruz. Bakın böyle karavanlar burada kiralayabiliyorsunuz. Şimdi Sami'yle bakkala gidiyoruz. <laughs> Bakkala yalnız bak. Bir de ayağıma bakın Allah aşkına. Patiklerim var. Gördünüz mü? Köylü her yerde köylü. <laughs> Şurada bir tane karavan var. Çok güzel ama. Küçücük. Şurada bizim karavanımız. Hemen yan tarafındaki alanda büfesi var. Ben de şimdi büfesi bir önceki geldiğimizde kapalıydı. İlk defa geleceğim. Gireceğim. Ah, şarjım bitiyor. Bakın ne güzel ateş yapmış. Kiraz yedik, çay içtik. Şimdi canımız, annem bugün pazardan sütlü mısır almış. Sami de soba istedi buradan. Bu kamp alanından böyle şey ateşlik alabiliyorsunuz. Böyle poşette de Sami nerede o? Ha, şöyle göstersene bir.
Niye?
Ne kadardı bunun poşeti mesela?
10 lira mı?
10 lira. 10 liraya böyle büyük poşet şey veriyorlar. Şöyle tahta veriyorlar. Bunu yakacak şimdi Sami. Ondan sonra şey yapacağız. Közde mısır.
Nasıl yapacağım acaba?
Nasıl yakacağım? Poşetle. Evde soba yakmaya alışıksın.
Nilgün masa örtüsünle tutuşmuş.
Aa! <laughs> Benim masa örtümle tutuşturacakmış.
Vallahi hemen de tutuşur anne.
Sen bilirsin, yenisini.
Veya içeriden kıyafetlerinden al bir tane.
Yenisini alırım.
Sonunda başardı.
Sonunda mı?
Gerçekten hemen yaktın ha. <laughs> Biraz kor olsun şimdi, korda mısır yaparız. Mısırlarımız pişiyor. Bakın annem bana iyi çekmem için açtı görüntü şeyi, flaşını ya. Ya yavrum benim, sen nasıl şeysin ya. Böyle donanımlı bir kadınsın.
O pişmemiş ama hiç.
Bayağı da kor oldu değil mi?
Hı hı. Tahtaya çabuk geçiyor.
Nereden aklına geldi bunu pazardan almak bugün?
Kızım seviyor dedim ondan. Damadım seviyor dedim ondan.
Ay. Hayır, ben seviyorum.
Torunlarım seviyor dedim ondan.
<laughs> Hayır, ben Nilgün.
Pazardayız. Buranın meşhur el sanatları pazarı gibi bir pazarı var. Ama çok güzel ürünler. Hanımlar kendi yaptıkları ürünleri burada satarak değerlendiriyorlar bakın. Çok şık, çok güzeller. Türkbükü'ne gelirseniz evet küpeleri de var. İsminiz neydi? Evet, mutlaka bulun. Çok güzel görünüyor. Evet. Ay, neresi burası?
Kırmızı yanaklı yufkacının yerisi burası.
Kırmızı yanaklı yufkacının yeri. Otlu gözlemeler yapmış.
Bak neyli var. Otlu peynirli, patatesli, patates kaşarlı.
Evet.
Patlıcan, biber, domates kaşarlı, kıymalı, peynirli, sade peynirli, banana honey, sugar lemon, chocolate.
Heh. Maşallah. Oh. Türkbükü'ne gelen seni bulsun pazarında böyle Ay Turgut Reis'e gelen seni...
Türkbükü değil, Turgut Reis. Bugün çıkıyorum, düzeltime.
Güzelsin zaten, gerek yok. Heh.
Aubergine, tomato, chili cheese, vegetable, gözleme, meat, potato, cheese cheese, banana honey, sugar lemon, chocolate, baklava, pistachio, walnut.
Kaç dil biliyorsun? Oo, kaç dil biliyoruz? Bak her şey var, her şey var. Turgut Reis'e gelenler cumartesi günü
Kesinlikle yufkacı Hazar Ana'yı bulacaklar.
Hazar Ana'yı bulacaklar. Herkese selam Hazar Ana'dan.
Evet canım.
200 versen 200 harcarım dedim. 100 lira burada.
Bodrum Takı Atölyesi. Instagram'da Mürvet Tokgöz takip edebilirsiniz. Çok güzel ürünlerine sahip olabilirsiniz. Sırf beyazların olduğu bir yer.
Ne çekiyorsun?
Turgut Reis pazarında neredeyiz?
Pembe mavi. Pembe mavi çanta.
Pembe mavideyiz.
Evet.
Çok güzel otantik ürünler var. Instagram adreslerinden takip edebilirsiniz.
Desenleri, ketenler bir arada. Instagram adresiniz neydi? Narin Çeyiz'den ulaşabilirsiniz. Özellikle o perdenin masa örtüsü yokmuş. Onu bir açabilir misiniz görelim. Onu kıymetlim Leyla'ma bakıyorum. İnşallah kargoyla yollayacaklar bize. Bakın ben bayıldım. Turgut Reis'in ihracat fazlası standı pazarda. Dediğim gibi pazar Turgut Reis'te cumartesi günleri kuruluyor. Evet, Bodrum Merkez Camisi. Şimdi yürüyoruz çarşısına doğru, buradan dümdüz iniyoruz. Çekmeye devam edeceğim size. Bakın. Gerçek. Bodrum'da hava çok sıcak. Buraya gelirken 38 dereceydi. Yanıyoruz Nilgün. Ama neyse ki ne var? Gördüğünüz gibi Turgut Reis pazarında da boş durmuyoruz. Nilgünlük hayatlar için hemen beyefendinin telefonundan abone oluyoruz. Siz de beyefendinin Instagram adresine üye olabilirsiniz.
Vlogumuzu biz burada sonlandıralım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun inşallah.
Herkese iyi akşamlar diliyoruz.